Better off without you.
Merhaba arkadaşlar, ben Sucuklu Aşure'den Buğra. Bugün sizlerle birlikte Harika daha varız arkadaşlar. Bugün oyun oynamıyorum. <clears throat> Bugün arkadaşlar premium çekilişi yapacağım. Tam 5 tane. 5 tane premium hesap. Yapmanız gerekenler aşağıda yazıyor ama ben söyleyeyim. Kanala abone olmanız lazım. Bu çekiliş bu arada cumartesi günü bitecek. Yani bu hafta cumartesi. Ben bir videoyu çarşamba çekiyorum. Siz de çarşamba görürsünüz büyük ihtimal. Çarşamba yüklemiş olurum. Bittikten sonra video, işte çekiliş bittikten sonra ben videoyu çekerek işte çekilişimi yapacağım. Kimler çıktı falan. Sonra işte Skype vermiştir büyük ihtimal. Skype verdiyse ya da Facebook, ikisinden biriyle hesabını mesaj olarak atarım. Hiçbir serverda banlı değil, hiçbiri, sadece siz giriyorsunuz arkadaşlar. 5 tane hesap vereceğim işte. Şimdi yapmanız gerekenler çok basit. İlk önce videoyu beğenip videoyu beğenmeniz lazım. Sonra abone olmanız lazım. Abone olduktan sonra aşağıya abone oldum deyip, pardon, abone oldum demeyin, katılıyorum yazıp Skype ya da Facebook adresinizi bırakın. Ama Facebook adresinizi bırakacaksınız, linkini atın çünkü ben bulamayabilirim. O yüzden linkini atın. Ben de aşağıya kaydınız onaylanmıştır dersem katılmış oluyorsunuz çekilişe. İşte dediğim gibi arkadaşlar bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başka videoda da.